Ses.
Tempo coşar, beat akar tak tak tak, Zemin titrer, herkes drop yapar bang bang. Hızlanırım, ritme girerim flash-track, Bu gece modum turbo, durmam ben no brake. Tempo coşar, beat akar tak tak, Zemin titrer, herkes drop yapar bang bang. Hızlanırım, ritme girerim flash-track, Bu gece modum turbo, durmam ben no brake. Beat'e basınca yükselir ateş, Flow'um darbe gibi iner hep sertleş. Kalabalık delirir tempo hızlanınca, Ritim üzerime çöker ama ben kaçmam asla. Adım hızlı, kelime fırlar, Sözlerim sokak gibi çarpar, kırar. Hareket var bedenimde kıvılcım, Bu vibe yakar içimi, durmaz akışım. Tak çıka tak çıka akarım ritme, Gözler üstümde, herkes kitlenir bitme. Beat beni sürükler hızın dibine, Durduramaz hiçbir şey, girerim içine. Tempo coşar, beat akar tak tak, Zemin titrer, herkes drop yapar bang bang. Hızlanırım, ritme girerim flash-track, Gece modum turbo, durmam ben no brake. Tempo coşar, titrer, herkes drop yapar bang bang. Hızlanırım, ritme girerim flash-track, Bu gece modum turbo, durmam ben no brake. 3 saniyede 40 kelime dökerim, Gece modunda sahnenin camını sökerim. Ritmi kesemez kimse elimden, Hızım elektrik gibi yayılır birden. Adımlarım beatle yarışır, Flow'um sahneyi karıştırır. Yar göz kırpar gibi geçerim, Bu hızda kimse yetişemez delerim. Tempo coşar, beat akar tak tak, Zemin titrer, herkes drop yapar bang bang. Hızlanır, ritme girerim, Bu gece modum turbo, durmam ben no brake.
Ses.